Maklube pilavımız ciğerli. Şimdi yapılışına başlayalım. Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar, maklube yapıyoruz. Ciğerli maklube. Ciğerlerimizi küçücük kuşbaşı doğradık. Bir su yıkadık. Hiç su koymadan ciğerlerimizi pişirelim. Hiç su koymadan orta ateşte ciğerimizi pişirelim. Maklube etli doluyor. Biz ciğerlisini yapıyoruz. Kapağını kapatalım. Kısık ayarda pişirmeye devam edelim. Su koymadığımız ciğerler bayağı bir sulandı. İyice suyunu çekene kadar pişirelim. Tamamen suyunu çeken ciğerlere 2 yemek kaşığı kadar yemeklik yağımızı ekleyelim. Yağ ile birlikte ciğerlerin kavrulmasını sağlayalım. İyice kavuralım. Arkadaşlar, maklube yapıyoruz. Ciğerler kavrulurken Arkadaşlar, soğanlarımız, piyazlık doğranan soğanımız, kırmızı kapya biberimiz, sivri biberimiz ve patateslerimizi şöyle halka halinde doğradık. Patateslerimizi kızartalım. Suda beklenen pirincimiz var. Onu da iyice yıkayalım. Nişastasından arındıralım pirincimizi de. Kavrulmakta olan ciğere bir çay kaşığı kadar karabiber ve tuzunu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Arkadaşlar, hemen hemen yarım kilogram kadar ciğerimiz vardı. Evet, iyice kavrulsun. Çıtırdamaya başladığı an zaten kavrulmuş oluyor ve pamuk gibi olması gerekir. Diğer tarafta patateslerimizi kızartalım. Halka halka doğranan patateslerimizi kızartalım. Kızaran patateslerimiz, bayağı kızartacağız patateslerimizi. Ciğerimiz de tam kavruldu. Diğer tarafta tavamıza birazcık yağ koyarak piyazlık doğradığımız soğanlarımızı soteleyelim. Soğanlarımızı çok kavurmayacağız arkadaşlar. Terleteceğiz. Hafif şöyle bir yumuşamasını sağlayalım.
Arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmanızı isterim. Desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu arada ciğerli maklube yapıyoruz. Soğanlarımızı hafif şöyle yumuşamasını sağlayalım. Sotelenen soğanlarımızı ciğerlerimizin üzerine koyduk arkadaşlar. Tencerenin en altına ciğerleri koyuyoruz. Üzerine sotelenen soğanlar. Diğer tarafta biberlerimizi soteliyoruz. Kırmızı biber ve sivri biber. Şöyle yumuşamasını sağlayalım. Evet arkadaşlar. Biberlerimizi ekliyoruz. İncecik doğranılan biberlerimiz ve soğanlarımızı soteledik. Bunları da yerleştirelim. Her tarafına gelecek şekilde. Kırmızı kapya biberlerimiz. Arkadaşlar, hepsinin ayrı bir maklube pilavımıza ayrı bir tat verecektir. Üzerine bir miktar şöyle bir tuz ekleyelim. Bir çay kaşığı kadar biber ve soğanlarımızı. Diğer tarafta kızartılan patateslerimizi şöyle dizelim. Çok güzel görüntüsü olan ciğerli maklubemiz.
Evet, patates kısmını da ayarladık. Şimdi pirincimizi birazcık kavuralım. Suda beklettiğimiz pirincimizi iyice nişastasından arındırana kadar yıkadık. 3-4 su. Birazcık yağ ekleyerek pirincimizi kavuralım. Kavrulma aşamasında tuzumuzu ekleyelim yeterince. Şöyle birazcık da patateslerimizin üzerine tuz ekliyoruz. Çok az. Pirincimizi bir 5 dakika kadar kavuralım. Kavrulan pirincimizden patateslerimizin üzerine ekliyoruz. Şöyle güzelce yerleştiriyoruz arkadaşlar. Tekrar bir sıra patates diziyoruz. Kızartılan patateslerimizden. Favoriniz bir yemek olacak arkadaşlar. Birazcık karabiber şöyle ekleyelim. Tekrar kalan pirincimizi patateslerimizin üzerine ekleyelim. Güzelce yayalım arkadaşlar. Pirincimizi mutlaka biraz kavuruyoruz. Pilav yapıyoruz.
Pilavımızın üzerine birazcık tereyağı da koyarak sıcak suyumuzu veriyoruz. Arkadaşlar, suyumuzun miktarı pilavın üzerine şöyle bir çıkacak. Sıcak suyumuzu ekleyerek maklubemizi pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, suyunu bayağı bir üzerine hemen hemen çıktı. Kısık ayarda tenceremiz, ocağımızın altını kısarak tenceremizin kapağını kapatalım. Kısık ayarda pişmesini bekleyelim. Zaten pirinçler piştiği an yemeğimiz hazır olacaktır. Maklubemizi kısık ayarda pirinçleri pişene kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar, ciğerli maklube pilavımız pişti. Bakar mısınız, pilav tane tane, hiç karıştırmadık. Çok güzel oldu. Tane tane bir pilavımız oldu. Şimdi arkadaşlar, üzerine bir kapak kapatarak pilavımızı ters çevireceğiz. Pilavımızı ters çevirdik arkadaşlar. Bakar mısınız pilavımıza? Ciğerlerimiz üstte, altta pilav. Şöyle bir servis yapalım. Yanında turşuyla ciğerli maklube pilavımız yapılışına şimdi başlayalım.